Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda aspect'lerden Transaction Scope Aspect'i projemize ekleyeceğiz. Projemizi açıyoruz. Projeye başlamadan evvel e, şöyle bir düzenlemeyi göstermek istiyorum. Buradan şöyle View Story diyorum. E, normalde ben şimdi bu şeyi de düzeltecektim ama e, Doğukan Ergezer kardeşimiz e, pull request yapmış. Kırmadım, ben de onu şeye dahil edeyim dedim. Birincisi password eşlemesi. Şurada password eşlemesi yapıldı. E, GitHub projemizde şu an mevcut. Bir de böyle tekrar action diyorum. Bir de mapleme eklendi. Şöyle diyeyim. Buradaki mapleme user D T O ile user update D T O maplemesi eklendi. Bilginiz olsun. Yani ekstradan eklediğimiz işlemler bunlar. Evet. Şimdi başlamadan evvel de şuraya şöyle bir klasör eklemek istiyorum. Autofac klasörü. Şuraya atmış olalım. Şuradan da yerini değiştireyim. Autofac. Şimdi tamam. Şimdi transaction diye klasörümü açıyorum. Transaction klasörü aynı şekilde transaction scope async enter dedim. Public olarak işaretliyorum. Metot metot interceptor metot interceptor interceptor ekledik. Şimdi burada override ediyorum.
Intercept diyorum. Şimdi using diyorum. Transaction scope transaction eşittir new transaction scope dedikten sonra burada try catch'imi açıyorum. Sonrasında arkadaşlar hemen try'da invocation proxy diyorum. If eğer invocation nokta return value is task return value ise return value buraya task diyorum. Aynı şekilde nokta get awaiter nokta get result, yani gelen veriyi buradan çekiyorum. Bir if daha ekliyorum. Invocation nokta return value task ve böyle tabi veriyorum ona task task nokta exception null değilse dedikten sonra eğer bu işlemleri bu işlemleri tamamlamışsa, bu işlemler tamamsa, yani e, return value task'ta ve exception'da null'a eşit değilse exception fırlatıyorum ve böylelikle hataya hataya düşürmüş oluyorum. Aş aşağıya da scope diyorum. Eğer bunların hiçbiri e, bir sıkıntı yoksa işlemi tamamla diyorum. Aşağıda da transaction scope eğer değilse, cache'e düşerse dispose edip işlemi hataya düşürmüş oluyorum. Şöyle yapalım.
Şimdi arkadaşlar, Transaction Scope asenkron ekledikten sonra metot interception'da da bir düzenleme yapacağız. Buradan kopyalıyorum. Bu bölümü şöyle task olduğu için e, bu şekilde bir düzenleme gerekiyor burada. Buraya da bunu eklemiş olduk. E, şimdi testimizi yapalım. User service'te hemen add'in altına throw new exception diyelim. Hata oluştu diyorum. Kaydettim. Çalıştırıyorum projeyi. Hemen bir token alıyorum. Execute dedim. Token'ımı aldım. Şöyle global olarak ekliyorum. Authorize dedim. Close dedim. Şöyle bir listeyi bir çekelim. Ne var elimizde? En son I D'si yediymiş, ismi de string ikiymiş. Mesela yeni bir tane ekleyeceğim. Şöyle string üç diyelim. Şöyle kaydediyorum. Yani ekliyorum. Buradan continue dedim. Bakın hata oluştu dedi. Hata oluştu demesine rağmen bakalım kaydımız gerçekleşti mi? Şöyle geçtim. Bakın dokuz numaralı I D string üç. Şimdi bunu önlemek için şöyle yapıyoruz. Transaction scope diyorum. Tekrar çalıştırıyorum baştan. Bunu kaldırdım. Breakpoint'i.
Böyle geldi. Tekrar post sistemiyle yazdım. bir iki üç dört beş dedim. bir iki üç dört beş. Token'ımı alıyorum tekrar. Şöyle kopyaladım. Böyle globalde bir dedim. Authorize close. Şöyle add diyorum. Mesela buraya doksan dokuz diyorum bunlara. Kaydet diyorum. Hata oluştu dedi. Bakalım ekledi mi? Şöyle get list dedim. Execute dedim. Bakın şeyi eklemedi. Böylelikle testini de gerçekleştirmiş olduk. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.